Herkese merhaba. Ben kargo temel lideriyim. İnsanlar zorbalığa uğradığı zaman ciddi anlamda bir psikolojik problem yaşıyor. Ama şüphe olmasın. Kargo tim var adamım. Kargo tim. Eğer ki sana zorbalık yaparlarsa yapacağımız ilk şey seni yok etmek olur. Anladın mı? Biz, evet, biz kargo timiz. Adı Kargo Tim. Neden mi adı Kargo Tim? Çünkü hızlı bir şekilde görevi halledip ve siparişi hallediyorlar. Ve aynı zamanda da mazlumları güçlü bir şekilde koruyorlar. Planı anladınız mı lan? Güçlü, etkili ve aynı zamanda da fazlasıyla cesaretli. Erzurum İbrahim Erkal Kültür Merkezi'nde ilk yayın olacak.